Dışarı götüreyim mi?
Götür.
Dışarıda ne yiyeceksin? Mama yiyecek mi?
Mama.
Sana şeker alayım mı oğlum?
Alacağım.
Sever misin sen şekeri?
Bebeğim.
Dayıya merhaba der misin?
Baba.
Merhaba dayı de.
Baba diye.
Seni seviyorum de. Dayıyı bir de öp de. Öp bakayım dayı. <laughs> Tamam, öptün mü?
Öptüm.
Öyle.
Gönderecekler.
Ömer, sana şeker vereyim mi?
Ben de.
Sever misin?
Bebeğim dedi.
Sana arabayı kapattın mı?
Babadan arabayı.
Arabayı sürmüş mü Ömer?
Arabayı sürdün mü arabayı?
Sürdüm arabayı.
Aba geliyor.
Ama da yok.
Canım.
Bant mı? Melisa'dan iste, o verir seni.
Dedeye bakalım.
Efendim?
Dedeye bakalım.
Kediye mi bakacaksın?
Dedeye bakacağım.
Hadi gel kediye bak. Merhaba kedi de.
Baba diye.
Seni seviyorum kedi de.
Ben de babam.
Ne yapıyorsun sen bantla?
Dede ayamış.
Ne yapmış?
Ayamış.
Uyumuş mu kedi?
Ayamış dedi.
Aa, Ömer, kediyle top oynar mısın?
Annem bab diye.
<laughs> Ay.
Dedi, dedi.
Sana kedi alayım mı?
Aa, dedi, dedi.
Beyaz kedi alayım mı?
Aa, biraz dedi.
Tamam aşkım. Alayım ben sana beyaz kedi. Bir de sana köpüş alayım mı?
Aa, bebek.
Hı, beyaz köpüş mü alayım?
Beyaz bebek.
Bir de Ömer, at ne der at? <laughs> Köpek ne der?
At.
Kedi ne der?
Nam.
Peki inek ne der?
Mu.
Peki aslan ne der?
Au.
<laughs> Peki kuş ne der?
Tik tik der.
Evet. Horoz ne der?
O, o der.
<laughs> Tavuk ne der?
Dudak.
<laughs> Peki at ne der?
<laughs>
Ay, görüşürüz de, güle güle de.